Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Beyaz T V ekranlarında Beyaz Futbol'la beraberiz. E, etiketimiz Beyaz Futbol, Beyaz Gazete. E, evet, Beşiktaş'ı konuşuyoruz. Beşiktaş'ta e, Sayın Fikret Orman'ın açıklamalarıyla ilgili olarak, e, Divan Kurulu'yla ilgili olarak.
Siz bu açıklamaları beğendiniz mi?
Efendim?
Açıklamaları beğendiniz mi?
Rezalet.
Sinan beğenmiş ya.
Fikret, bak içerik olarak fazla bir problem yok.
Sinan Don.
Fikret Orman'da başkan olduğundan, başkan oluşu, başkan olduğundan bugüne kadarki icraatlarının birçoğunu pozitif buluyorum. Lakin cin olmadan şeytan çarpmaya kalkmak iyi bir şey değildir. Bunu daha önce de kendisine uyar.
Ne bağlamda hocam?
Misal hocam.
Konuşma tarzı, jestleri, diksiyonu, hareketler son derece sevimsiz, despotik ve antipatik.
Örneğin.
Bir, bir dost.
Hatta ayağına mı sıkayım falan tam suç örgütü lideri.
O bir skandal.
Suç örgütü lideri jargonu.
Al sık desen bırak insan ayağına, toprağa sıkamaz.
<laughs>
Bunlar böyle sıkmalar. Bir koskoca Beşiktaş Kulübü Başkanı, hayır, hayır beyler, koskoca yüz yıllık bir kulübün başkanı, janti, janti, entelektüel görünümlü, yakışıklı bir orta yaşlı adam.
Hocam bir de yakışmıyor ağzına biliyor musun? Hani kimi der de ulan dersin bu sıkabilir hakikaten. Suç örgütü lideri misin kardeşim? Ha.
Bir şeyi anlatılması için ayağına mı sıksaydık falan gibi. Türkiye'de asla bunun kabul görmeyeceği mafyatik söylemler kendisini son derece sevimsiz yapar, yakışmaz.
Hakikaten ya.
Bırak bunu bir kenara al.
Yakışmaz ve hukuka da aykırıdır.
O hareketler, hal ve hareketler, konuşma tarzı, üslup, diksiyon, külhanbeyli değil, sevimsiz.
Külhan Bey gibi değil mi? Hem seviyemiz hem de Külhan Bey değil doğru.
Antipatik ve despotik.
Külhan Bey normal bir adamdır.
Bak despotik, hoş değil bunlar.
Ve kriminal.
Sen Beşiktaş kulübü, yani her tarafa ateş olsa cürmü kadar kriminal falan yakışmaz.
Kriminal.
Kriminal tipi tip değil.
Yo, iyi de hocam bir dakika. Ne yapsaydım? Ayağına mı sıksaydım? Nedir? Suç örgütü lideri jargonu. Ne demek ayağına sıksam?
Hayır kardeşim, başka...
Senin de ayağına sıkıldı. Yani beline.
Ayağıma mı? Belime ve karnıma sık. Benim ayağıma falan sıkılmadı kardeşim.
Çok daha çok daha kötüydü senin doğru.
Hocam kendisinden önce çok
Nereden çıkar?
Hocam öyle söylemedi ama bir saniye.
eleştiri aldı. Kendisinden önce çok eleştiri aldı. Çok sinirle sinir anında söylemiş olamaz mı?
Her şeyi yaptım, gerekeni yaptım. Ne yapayım yani?
Öfkelendi adam.
Ayağını mı sıkayım dedi yani.
Sen yani evet.
O anlamda hocam.
Ama o denmez Ertem,
Bir, bir
O
öyle şey denir.
benzet
O
anlamda söyledi.
hocam.
denmez ya.
Her şeyi yaptım, ne yapayım dedi.
Ben hocaya katılıyorum da ama
Ona
Beyler, bununla bakın beyler, siz siz bir meyhanede veya kafeteryada arkadaşlarınızla konuşmuyorsunuz.
hocam şey yapmıyor yani bizim gibi şey bakmıyor. Evet hocam böyle bakıyor.
Orada, orada bütün televizyon kanallarının takip ettiği yüz yıllık bir kulübün başkanı sıfatıyla resmi bir konuşma yapıyorsunuz.
Meyhane. Doğru.
Bu aile arası toplantısı veya dediğim gibi arkadaşlar arasında bir geyik muhabbet toplantısı değil.
Doğru, doğru söylüyorsun hocam.
Geyik muhabbete küfürlü de konuş, kafirli de konuş.
Tabii canım her şey dersin.
Beni hiç ilgilendirmez. Biz konuşmuyor muyuz küfürlü kafirli?
Ya neler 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 söylenir.
Reklam aralarında burada neler konuştuğumuzu bilsek bile suratımıza bakmaz.
Oo hocam senin, senin lafların kırmızı noktalı oluyor.
Ama lafı nereye getireceğim? Tip olarak sen yakışıklı genç bir adamsın ya da orta yaşlı bir adamsın.
Kaç? elli var herhalde şey.
Jantisini yok bile.
elli yok mu?
Yoktur bile yani. elli. E şimdi sana böyle sinirli, despotik, sevimsiz konuşma yakışmıyor.
Hele hele sıkmak, mıkmak.
Doğru söylüyorsun.
Sen hayatında silah mı tuttun eline kardeşim?
Öyle nereden biliyor?
Velev ki tuttun. Yapma bunları.
Tut, tutan da tutmayan da böyle bir şey diyemez.
Yapma bunları. Yapma. Ha şunu diyebilirsin. Ne yapacaktık yani adamın bacağından tutup havaya ağaca mı asacaktık falan.
Hocam
Ne yapacaktık?
Bir derece.
As, asacak mıydık der bilmem
bence bence
Bir derece.
ne.
bence ama yanlış yere çekiliyor gibi olay.
Ya o da hocam onu da ciddiye alırsa adam asmak güzel bir şey mi hocam ya?
Yani orada başka bir şey söylüyor. Mesela ben Rasim'le burada konuşurken
Ayağından dedi.
Ayağından tutup ayağından tutup bir adamı asmakla bacağını sıkmak arasında ne fark var ya?
hocam
Hayır hayır hayır. Hayır.
Bir adamı ayağından asmak daha da kötü ya.
Jargon. Hayır. Çakar haklı.
Bir adamı bağlayıp ayaklarından ağaca asmak.
Jargon farkı var. Şimdi Türkiye'de Türkiye'de
Bak Türkiye'de alacak verecek
O da kötü.
hayır.
dışında kimseye ayağından asmazlar ağaca ama bacağına sıkarlar.
Hayır, hayır. Türk bravo. Bravo, bravo hocam.
Tamam hocam.
Jargondur bu. Şimdi eğer Türkiye'de dediği gibi kimsenin bacağından asıldığını falan ben görmedim yani. O, şey, o hava sınıfında falan vardı bacağından asıyorlar. <laughs> Ama hocamın dediği gibi bu çek senet tahsilat dediğimiz mafya eskiden şimdi kalmadı çok şükür ya da azaldı. Bunların ilk işi ne? Ahmet dört yüz bin borcun var. E veremiyorum öyle mi? Tak. Yani dediği gibi hatırlatıyor. Suç örgütü liderinin jargonunu, jargon farkı var. Dediği gibi ne yapayım Taksim'de mi asayım adamı dese o laftır. Türkiye'de eskiden beri işte kendimi Taksim'de asarım falan gibi öyle laf.
Ya bunu da başkan laf olsun diye söylüyor. Ciddi mi söylüyor adam ya?
Ama ama bir dakika bak. Bu şuna benziyor bak.
Artık artık benden ne istiyorsanız ne yapayım diyor ya adam.
Daha ağır bir örnek vereyim mi? Daha ağır bir örnek vereyim. Yine eski Beşiktaşlı bir, bir iş adamı ama ismini vermeyeceğim.
Aa. Ya adamı asmayın hemen, ne oldu ya?
Beşiktaşlı yöneticilik yapıp yapmadığını da söylemeyeceğim. Bir gün yani öyle bir laf etmişti ki yine senin ma- ma- malum lokantada ben de oradayım. Bir şey söyledi. Yalan söylüyorsun dedi karşıdaki. Yalan söylüyorsam dedi. Yani, yani söylemeye utanıyorum. Bilmem neyimi bilmem ne yapsınlar dedi.
Tövbe estağfurullah.
Bilmem neyimi bilmem ne yapsınlar dedi. Yani, yani söylemeyeyim.
Tövbe. Aa evet.
Eşinden bahsederek.
Tövbe estağfurullah.
Ya eğer yalan söylüyorsam oha dedim.
Tövbe de ya.
Yani adam dedi ki öylesine. Dedim ki böyle bir laf mı olur ya? Yalan söylüyorsam şerefsizim dersin. Yalan söylüyorsam bilmem neyim dersin. Ne demek yalan söylüyorsam benim karımı bilmem ne yap. Yani bu akla gelecek bir laf değil. Bu da öyle. Bacağına mı sıksaydım? Ya de, bu ne biçim laf yani? O havadan mı etkilendi?
Rasim bak öyle değil ama olay.
Yakışmıyor, yakışmıyor.
Yani olayı farklı bir yere çekiyorsunuz. Şimdi diyor ki
Yani biz Türkçe bilmiyoruz kardeşim.
Kardeşim, bak
hayır hocam diyor ki
Biz Türkçe bilmiyoruz.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
bak bir divan kurulu üyesi diyor ki
Sinan abi bu lafı söyleseydi Sinan abi asmışlardı medyada.
Evet.
bak diyor ki dört yüz bin T L kayıp olarak gözüken Kartal Yuvası'ndaki yolsuzluğun durumuna ne diyorsunuz diyor.
Yani Fikret Orman yine dua etsin.
Bunu soruyorlar. Bir izleyelim tekrar. O bölümü bir daha izleyelim.
Tabii adam bir eleştiriye
Bir dakika.
Şimdi yanlış yere çekiliyor.
karşı sıkılır.
Orada Sayın Başkan diyor ki ne yapayım daha diyor.
Bunalıyor.
Yani her şeyi engelledik, yaptık, ettik, daha ne yapmamı bekliyorsunuz diyor.
Evet onu yaptım bunu yaptım evet. Hay, evet yenden yani benden daha matematik bir hareket mi bekliyorsunuz diyor.
Yani ne yapayım ben daha diyor. Yani her türlü şeyi yapıyoruz diyor.
Yani ya tamam Rasim özünde haklısınız ama adama da
Bir izleyelim.
Bir izleyelim, izleyelim, izleyelim.
konuşurken bir sinir, öfke var, sinir var.
Bir izleyelim tekrar. Bir kez daha seyredelim lütfen. Gelsin ekrana.
Biraz yol verin insanlara ya. Hemen insanlara.
Tamam. Gel.
bin T L.
dört yüz bin T L. Yani şunu ima, yani bu işte internet üzerinden bu işte bu şovlar yapanlar filan bunlar işte. Yani şimdi biz ne yapacağız? Emre Sakay'la ortak olacağız. Yani, ayıp ya. Ya cezasını çeksin dediği ne yapayım? Bacağını mı sıkacağız? Ya cezasını çeksin dediği ne yapayım? Bacağını mı sıkacağız? Yargıya müdahale etmişiz. Vermişiz e, savcılığa suç duyurusunda. Ne yapacağız yani?
Sinan abi, Fikret Başkan'ı en iyi sen tanıyorsun bu konuda.
Kabul edilemez bir jargon.
Burada ne demek istiyor? Yani şimdi Rasim'le hoca farklı bir yere.
Abiciğim bu burada adamı, adamı ne yapayım? Gırtlağına mı sarılayım? Adamı öldüreyim mi? Döveyim mi diyor.
Evet.
Mahkemeye vermişiz. Her şeyi ortaya çıkarmışız. Savcılıkla daha ne desin?
Ne ortaklığı diyor? Niye beraber diyor?
Yani mecazi anlamda bir kelime kullanmış.
Yani zaten dört yüz bin liranın ortaklığı mı olur?
Me- mecazi anlamda bir kelime kullanmış orada.
O okey.
Çok anormal bir şey yok ya.
Neyse yani ağzından kaçmış değil o hoş değil.
Adamı öldüreyim mi kardeşim?
Heh.
Hay adamı öldüreyim mi kardeşim? Ayağına mı sıkı?
Bacağına sıkmak ne ya?
Ya ne alakası? Espri ya. Mecazi anlamda bir kelime kullanmış. Bunu fazla büyütecek, abartacak bir yönü yok ya. Yapmayın arkadaşlar.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Bak şimdi geçmişten bir örnek hatırlıyorum. Mehmet Ali Yılmaz zamanında Hıncal Uluç'a ben de öbür ayağına mı sıkayım dedi. Olay oldu. Bütün medya Mehmet Ali Yılmaz'a üstüne gitti haklı olarak. Ve Mehmet Ali Yılmaz yanlış hatırlamıyorsam o zaman başkanlıktan istifa etmek durumunda falan kaldıydı. Yani bunlar doğru şeyleri hatırlatmıyor. Hani edebiyatta Ertem sen de şey yaparsın, telmih diye bir sanat vardır.
Evet.
Hatırlatma. Yani bacağına mı sıksaydım dediğin zaman Ahmet Çakar'ın bacağına sıkılmış, Engin Verel'in bacağına sıkılmış, Hıncal Uluç'un bacağına sıkılmış. Hatta Ahmet Çakar'ın daha fazla. Bilmem bir sürü kişi. Dolayısıyla Türk futbolunun böyle bir kirli geçmişi var. Böyle bir kirli geçmiş var. Yani bacağına mı sıkayım dendiği vakit akla onlar geliyor, anlatabiliyor muyum? Hani demin bahsettiğim gibi. Hani bir şey dersin, ne yapsaydık kardeşim? Biz illegal örgüt müyüz? Adamı öldürelim mi?
Adamın gırtlağına mı sarılsak?
O denir ama ne yapsaydım, bacağına mı sıksaydık?
Adamın gırtlağına mı?
Yani yani kafamıza eserse de yarın bacağına sıktırırız mı?
Ama Fikret Başkan'ın Fikret Başkan'ın kişiliğine baktığınız zaman, hayatına
Tavrı, tabii.
Tamam, zaten oradan kurtardı.
baktığınız zaman
Evet.
Bak Fikret Orman dua etsin, oradan kurtardı.
böyle böyle bir şey yok ki adamın yani.
Bak oradan kurtardı.
Trabzon başkanı söylese bunu.
Ha, oo, bugün tutuklanmıştı. Bak size söyleyeyim.
Değil mi?
Ee, bu o imajından daha böyle hani Nişantaşı'lı bir imajı olduğundan idare etti. Ama ben kabul etmiyorum. İstediği imajın olsun. Yani suç örgütü lideri jargonuyla konuşmak yanlış.
Abi. Arkadaş anlaşılmak istiyorum, abartıyorum. Anlay hala anlamadım yani.
E işte ben onu o laf, o laf bana ait biliyorsun.
Evet. Ne yapayım abi, döveyim mi abi diyor. Gırtlağına mı sarılayım, adamı öldüreyim mi?
Heh.
Her şeyi yaptım diyor. Savcılığa verdik diyor.
E tabii.
Ortaya çıkardık diyor. Ha üstünü örtsek diyor. Bak kimseyi burada ben müdafaa ettiğim falan filan. Ben, bana böyle alakası yok.
Tabii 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 tabii.
Ben Fikret Orman'la falan da ya en ağır ben eleştirmişim kardeşim.
Yeri geldiğini eleştiriyorsunuz.
Ben Fikret Orman falan.
Ya kaldı ki de müdafaa edeceksin tabii, senin kulübünün
Ben gerçeğini söylüyorum.
Ya Sinan abi sen ben seni korurum Kuddusi dediğinde
başkanı kardeşim.
Abicim bakın bu bir dakika dinle bak.
bile ben hatırlıyorum elli yedi tane yazı çıktı aleyhine ya.
Rasim, Rasim, Rasim.
Ne diyorsun sen bilmem ne.
Dinle beni. Şimdi bir adam, adam diyor ki şimdi burada burayı yönetiyor Ertem.
Tabii.
Ertem diyor ki arkadaş her şeyi yapıyoruz diyor. Daha ne yapalım arkadaş diyor.
Ne yapayım boğazına mı sarılayım dese o, o, o bir şey değil.
Gırtlağına mı sarılalım reyting almak için? Öyle bir kelime.
O olur. Ama bacağına mı sıksa?
Bacağına öldüreyim mi dersin? Bu kelime ama bak Rasim şu kelimeyi de kullan.
Bacağına sıkmak ne abi?
Ya öldüreyim mi gırtlağını mı sık? Abi yapmayın ya.
Ya hocam yapmayın.
Abartmayın ya.
Bak benim Türkiye'de en muhalif olduğum iki insan kimdir?
Öyle.
Biri Yıldırım, biri Terim. Terim onu çekme bunu çek dedi diye adam linç edildi. Bak onu çekme bunu çek.
Aynı şey değil ya. Bir şey söyleyeyim sana.
O üstelik yani or orasını gösterip göstermedi de belli değil.
Aynı şey değil. Rasim. Bir dakika Fatih Hoca'nın Fa bir dakika arkadaş ya ey Türk halkı Allah aşkına ver bir daha dinlesinler ya.
Bu da ağır. Onu çekme bunu çek dedi. Yapmayın ya.
Adam diyor ki kardeşim anlaşılmak istiyorum diyor. Anla, anla, aynen öyle, bu kelimenin
Abartıyorum. O benim lafım biliyorsun. Franz Kafka.
Ya
açıklaması budur. Diyor ki her şeyi yaptım.
Doğru örnek değil.
Gerizekalı mı insanlar anlıyor ama sen abartma.
Tamam. Fatih Hoca da diyor. Fatih Hoca diyor ki
Ya şimdi Fatih Hoca'yla ne
Ya
abartıyorum anlaşılmak istiyorum.
alakası var? Sinan abinin en iyi
Abi ben Fatih Hoca'yı savunuyorum.
Fatih Hoca kadar kafana taş düşsün ya.
Bir dakika.
Fatih Hoca'yı savunma savunma ya.
Bir dakika bak. Fatih Terim'i ben burada savunuyorum.
Savunma savunma Fatih Terim'i.
Fatih Terim, bak Ahmet Çakar'ı da hakemliğe davet ediyorum. Onu çekme bunu çek dedi diye. Affedersin cinsel uzvunu gösterdiği iddia edilerek.
öyle değildi.
Ki o da belli değil bak ben adil adamım.
Öyle değildi olay.
O belli değildi.
Öyle değildi.
Abi boş muhabbet yapmayalım.
Onu çekme bunu çek. Cinsel uzvunu mu çek.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ama ondan ötürü Terim'i linç ettiler. Bak eğer Terim hocam bacağına mı sıksaydım deseydi.
Rasim aynı şey değil.
O burada biz Terim'i asmıştık.
Abi cümlenin bağırma. Allah aşkına bağırma.
Yapmayın, asmıştık.
Cümlenin başı var. Lütfen bir daha verir misiniz?
Bir daha verelim. Bir daha en baştan ver.
Koy bir daha.
Türk halkı, Türk halkı bir daha seyretsin.
Sevgili Onur, en baştan.
Ma mahkemeye verdik
Verin abicim bak adam ne diyor?
Fikret
diyor.
Bu bölüm en baştan.
Kor Fikret Corleone.
Lütfen gerçekten tam dinleyelim. Ya Rasim'cim yapma ne olur
Ya dur abi ya. Ay Allah seni.
Fikret Corleone.
ya. Koskoca başkana bunu söyleme ya.
Yeni isim taktım hocam.
Koskoca başkana bunu yapmayın ya.
Fikret Corleone.
Evet bir gelsin.
Ne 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 ne
Bir dakika dur. Türkiye dinlesin.
En baştan.
ne.
En baştan Rasim'cim. En baştan Onur'cum.
Türkiye bir dinlesin. Türkiye.
Yaz Ertem yaz.
Verelim.
Dur.
En baştan.
Beşiktaş'ın storunda dört yüz bin T L'lik bir stok yok. Bir para e, şeyi olmuş. Ne yapmamız lazımdı? Parayı cebinden öde kapat. Ben ortağı mıyım onun? Niye? Savcılığa suç duyurusunda bulun, bulunduk. Yargıya konu intikal etti, etti. Üstü örtülmüş bir şey var mı? Yok. Kendi şirketlerimizde olmuyor mu böyle şeyler? Olmuyor mu Kadir kendi şirketlerimizde de? Oluyor. Biz üstünü mü örttük? Yok. İşin meblası ne kadar? dört yüz bin T L.
dört yüz bin T L. Yani şunu ima, yani bu işte internet üzerinden bu işte bu şovlar yapanlar filan bunlar işte. Yani şimdi biz ne yapacağız? Emre Saka'yla ortak olacağız. Yani ayıp ya. Ya cezasını çeksin dediği ne yapayım? Bacağını mı sıkacağız? Ya cezasını çeksin dediği ne yapayım? Bacağını mı sıkacağız? Yargıya müdahale etmişiz. Vermişiz. E, savcılığa.
Serkan alalım. Evet.
Arkadaşlar yani geri zekalı falan
Lan yok.
Ben bir daha dinledim.
olmak lazım.
Bir daha dinledim.
İnsanlar, insanlar bir dakika dinle.
Müsaade et.
İnsanlar anladılar. Diyor ki kardeşim her şeyi yaptım. Adamın bacağını mı sıkayım, adamı öldüreyim mi? Ben yapmışım diyor. Kulüp olarak her şeyimi yapmışım diyor Rasim'cim. Buyur sen ne istiyorsun söyle.
Bak Ertem, bir daha dikkatlice izledim. İzleyicilerden özür diliyorum. Ahmet Çakar tarzı özür diliyorum. Az bile söylemişim.
Allah Allah, Allah
<laughs> Orman.
Şaka gibi ya.
Allah, Allah Allah.
Çok
Vallahi şaka gibi ya.
Mouse mu söylüyorsun?
açıkça bir, çok açıkça bir organize suç örgütü lideri gibi konuşmuş.
Vallahi şaka gibisine. Yuh Rasim ya.
Kınıyorum.
Vallahi ayıp ama ya.
Ben şöyle düşündüm ve kendime kızdım.
Tabii söz verdin, bırak adam konuşsun, söz verdin.
Ey dedim Rasim Ozan dedim.
Böyle söz olur mu ya?
E söz verdin adama.
Müsaade et. Müsaade et. Ey dedim Rasim Ozan dedim.
Konuşsun adam.
Bu lafı Aziz Yıldırım söylese adamı ne her yere sokmuştun.
Dur. Şimdi bak.
Fatih Terim söylese öyle. Fikret Orman'ı niye kayırıyorum?
Dinle dur. Kayırma.
O artık Fikret Corleone'dir.
Dur bir dakika dur. Bak.
Fikret Orman değildir.
Senin söylediğine Rasim'cim.
Corleone'dir. Suç örgütü liderinden farksızdır.
Rasim'cim senin söylediğine şöyle katılırım bak.
Yazın. Heh.
Bir dakika dur. Fikret Orman bir dakika bak.
Dedik doğru.
Şunu söylese.
Aziz Bey söylese.
Bir dakika dur bir dakika dur. Hayır. Arkadaş bu Emre Saka denilen bir adam var. Böyle böyle. Ben bunu cezalandırmasını bilirim. Gerekeni yaparım dersen haklısın.
<laughs> Olur.
Adam diyor ki kardeşim her şeyi yap. Öyle bir boş muhabbet yapıyoruz ki şu an. Hakikaten şaka mı yapıyorsun?
Hayır,
Aynen öyle.
Ciddi mi
hayır.
Yok yok, Rasim çok ciddi bence.
söylüyorsun? Ya ne ciddisi? Arkadaş
Şu fotoğrafta her şeyi
Rasim bu konularda
adam diyor ki.
O yazık.
anlaması lazım ya Sinan abi.
Dur.
Corleone değil,
Bir dakika dur.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim.
Corleone.
Adam adam diyor ki başkan.
O A değil o. Corleone.
Bakın Fikret Orman diyor ki her şeyi yaptık Rasimci bak.
A, kar değil, kor.
Bir daha anlatıyorum her şeyi yaptık. Ha şunu deseydi ki.
A, jargon yanlış. Bak Sinan ben senin hakkında koruyorum.
Vermeyelim arkadaşlar, bu yazıyı vermeyelim.
Ertem.
Hayır.
Hayır Ertem lütfen.
Hayır Rasim rica ediyorum.
Ertem lütfen.
Bu ne ya?
Bir dakika, benim hakkım bu.
Koskoca başkana hayır ya.
Hocam artık benim
Rasim rica ediyorum bak.
Ya olur mu öyle şey ya? Neyse
hakkım yok.
Sen olmaz.
sen, neyse sen yazıları
Hayır ya.
Olmaz.
Evet.
Olmaz.
Fikret Don Corleone A değil.
Hayır. Hayır arkadaşlar.
Allah izlemediniz mi siz baba filmini?
Onurcuğum rica ediyorum bunu alalım.
Sildir şunu sen de.
Corleone. He.
Onurcuğum bunu alalım.
Tamam dursun. Hayır Ertem.
Koskoca Fikret Orman'a.
Ertem çek, çeker giderim. Benim de hakkım.
Rasim hayır öyle bir şey yok.
Bir dakika.
Hayır, öyle yok. Öyle gitmek falan yok.
Kardeşim
Öyle bir
Bu
bak Aziz Yıldırım
tehdit yok.
konularda
Bağırma
Rica ediyorum.
söyleseydi. Bir dakika.
dur ya.
bu konularda Rasim hassas ama.
Ben eğer ben eğer ben bu konuda konuşamazsam bir daha Aziz Yıldırım aleyhine konuşmam.
Allah var.
Hayır konuşursun.
Konuşmam.
Konuşursun ama Fikret
Dursun Özbek,
Konuşma Yıldırım aleyhine böyle.
Don Corleone diye bir şey yok arkadaşlar.
Dursun Özbek, Dursun Özbek ayağına değil hiçbir tarafına sıkamaz.
Buradan alın.
O zaten demez öyle şey.
Söylemez de öyle bir şey. Söylemez bir şey.
Ama diyelim bak Sinan Engin.
Bak bu fotoğraf neyi anlatıyor biliyor musun?
Dinleme, dinle, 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 dinle.
Bak Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu, Sayın Aziz Yıldırım'ın konuşma şekilleri belli.
Ben Sinan Engin'in de hakkını savunuyorum. Müsaade et.
Onlar dediği zaman tabii ki eleştiriyoruz ama Fikret Orman'ın, Dursun Özbek'in böyle şeyleri yok bu adamların.
Olmaz. Hayır. Ne demek ya? Aa! Kardeşim hop.
Ertem.
Bak Sinan Engin.
Ya niye bağırıyorsun ya? Ya niye bağırıyorsun?
Varsayalım Sinan Engin bu lafı etseydi hakkında yine üç beş tane kitap yazardı bu radikal solda artık.
Bir dakika dur. Dur dur.
Sana da haksızlık
Ya bırak radikal
Alt
edildi.
solcuları falan yemişim onları.
yazıyı alın.
Sana haksızlık ettiler.
Alt yazıyı alın.
Dinle beni bak.
Alt yazıyı alın.
Hayır Ertem.
Rasim rica ediyorum.
Ertem. O Fikret Don
Başka ne istiyorsan yazdırırım.
Müsaade eder misin?
Corleone'dir.
Başka ne istiyorsan yazdırırım.
Müsaade eder misin? Arkadaş bakın Rasim'ciğim,
Rica ediyorum senden. Bak rica ediyorum.
Ertem.
senin gibi akıllı bir adam.
Seni kınıyorum.
Rica ediyorum senden.
Bak Rasim'ciğim, senin gibi akıllı bir adam. Ya kalkıyor adam diyor ki her türlü hukuki ya ne alaka?
Jargon yanlış Ertem. Sinan abi.
Ya bir dakika dur. Bak jargon falan ayrı bir şey. Adam diyor ki ha kelime olarak belki ayağına ayrı bir şey ama diyor ki her şeyini yaparım bak.
Hoş değil. Peki Aziz Bey söyleseydi ne olurdu?
Fikret Orman'ı tanımadığım için
Cevabı bir dakika. Aziz Bey söylese ne olurdu medyada?
bu tip bak bu tip kelimeyi kullanırsan Aziz Bey dersek aynısını söylersin.
Aziz Bey söyleseydi.
Aynen adam kardeş.
Orada da aynısını yapardık. Sinan abi gibi düşünüyorum.
Aa hocam sıvama
Ya bir dursana ya.
Sinan abi gibi düşünüyorum.
operasyonu Ahmet Çakar'a bırakıyorum artık
Ya bir
Bir dakika abi
lafı.
dursana ya.
ya.
Ya bir dursanız anlatayım ya.
An.
Adamı delirtmeye mi geldiniz? Delirtme, bu akşam beni delirtmeye mi geldiniz buraya Ertem? Hep beraber ya.
Aziz Bey söylese ne olurdu?
Rasim dur bitirsin.
Arkadaş bir şey anlatıyorum. Yapmayın. Abi burada bak ergen muhabbeti yapmayın ilkokul çocuğu gibi yapma.
Lütfen Ertem Fikret Don Corleone.
Adam diyor ki her şeyi yaptım. Ne yapayım? Ayağına mı sıkacağım adamın diyor ben diyor. Adamı öldüreceğim mi demek istiyor. Yani her şeyi yaptım ben diyor. Hukuki olarak.
Hoş mu o laf?
Ne var? Sen de kullanıyorsun bu kelimeyi.
Hayır, bacağını sıksa hayatta derim ki ne yapsaydı adam Taksim'de mi asacağız dersin.
Ha?
Hukukun üzerine biz hukuka inanıyoruz dersin.
Aç.
Ama ne yapsaydım? Bak, bak ben eğer şunu dersem,
Ertem.
Taksim'de asmak daha
Pes ettim ben.
bak ben eğer şöyle dersem ya
kötü. Taksim'de asmak daha kötü.
E biz de onu söyledik Ertem.
Ertem, Ertem yapma tak Ertem
Taksim'de asmak daha kötü.
Mümin kardeşim.
Taksim'de asalım diyor.
Ertem o laf o laf şeydir, öbürü gerçek. Bak ben hocama desem ki, bak ben hocama şöyle dersem hocam bir daha bu lafı edersen gider Taksim'de seni asarım.
Abi yapmayın ya.
Hoca güler. Ama şöyle dersem hoca bak bir daha bana bu lafı edersen öbür karnına da ben sıkarım. Hoca buradan kalkar gider bir daha programa gelmez.
Gittim de zaten. Gittim de zaten.
Gitti oldu oldu bile olay oldu buna benzer oldu.
Oldu böyle on sene önce bir yerde oldu, evet.
Hatta beni mahkemeye verir. Doğru mu? Yani ben desem ki öbür karnına sıkarım.
Yok canım, sen benim arkadaşımsın diye vereceğim seni bana.
Ya onu demem hocam, ben manyak mıyım ama diyen biri olsa programı bıraktın.
O senin evladın ya.
Bıraktın mı?
Doğru.
Daha çok hafifine bıraktın.
Doğru.
Dolayısıyla Fikret Orman'ın o lafına ben Beşiktaş Divan Kurulu'nu ve oradaki herkesi suçluyorum. İçinizde bir tane hukukun üstüne bağlı adam yok muydu be? Sen ne diyorsun başkan? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Ya Rasim iyi misin ya? Ya hocam ne
Beşiktaşların
Ben
diyorsunuz ya?
tamamını eleştiriyorum.
konuşabilir miyim? Ya abi biz de bir
Hocam ne alakası var?
Hocam bu masum mu?
konuşabilsek ama biz dedik Ahmet Hoca ile biz de bir konuşalım.
Ahmet hocam konuş lütfen.
Masum mu söylüyorsun ya?
Ahmet Hoca sonunda bir dakika.
Bilerek mi yapıyorsunuz ya?
Bu işi Ahmet Hoca çıkardı zaten.
Ahmet Hoca söylesin.
Noktayı da sen koy. Sen eleştirdin bu konu.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hayır, bu konuşmayı sen eleştirdin.
Ertem, Fikret Corleone'yi korumak ve kollamaktan seni mahkum ediyor.
Şimdi Ertem, Ertem burada herkes doğruları söylüyor. Şimdi Fikret Orman'ın tarzı belli, janrı belli. Böyle bir adam değil.
Evet.
Tamam mı?
Doğru hocam.
Orada öfkeyle, artık çaresizlikle ya onu yaptık mı?
Olmaz, olmaz. Özür dilemeli.
Üslup olarak da Rasim haklı.
Özür, bağlansın, özür dilesin.
Bir başkana bu üslup yakışmaz. Rasim orada haklı.
Aa,
Ahmet Hoca'nın da en haklı olduğu yer şurası. Bak söylüyorum.
bunlar geçmişte oldu.
Fikret Orman böyle bir adam değil. Kime yüksünüyor? Mesela ilk üç ay önce de Aziz Yıldırım'a böyle bir cevap verme gereği duydu. Soyunma odası biz de basarız gerekirse falan. Ya yapma, senin tarzın değil başkan. Sen çok kibar bir adamsın.
Kimsenin tarzı olamaz bu.
Ahmet Hoca da onu söylüyor. Yani birilerine beklemek, tarzını taklit etmek zorunda değil Fikret Orman.
Kimsenin tarzı olamaz, olmamalı.
Ya mecazi anlamda mecazi anlamda bir kelime kullandı burada.
Asil, asilliyle ya mecazi olduğunu Sinan. Sinancığım bunu ilk ben söyledim zaten.
Yapmayın ya.
Peki Aziz Yıldırım söylese değil doğranırdı.
Adam adam öfkeyle öfkeyle adam öfkeyle eleştirilere kızmış.
Burada
Söylememesi gereken üslupla bir şey söylemiş.
Ahmet Hocam ne diyor?
Söylediği grafiği verin arkadaşlar.
Evet, bu kadar.
burada iki tane büyük sıkıntı var. Bu laftan mada Aslında ben üç beş dakika süren konuşma tarzı Fikret Bey'i seven bir insan olarak bana son derece itici, sevimsiz ve despotik geldi. Çok sevimsiz geldi.
Bravo hocam.
Böylesine hoş bir adam, böyle zarif bir adam, böylesine son dört bir yılda filan bana göre başarılı olan bir başkanın biraz daha yumuşak konuşması son derece antipatik.
Artı örgütsel. Kesin.
Eğer mesela böyle bu adam mesela bekar olmuş olsaydı Fikret Bey bir hanımla filan bir barda tanır, hanım kalkar gider yanından.
Yok, bekar bekar şu an Fikret Orman.
Bu çok sert konuşan bir adam. Bu bir, iki. Kardeşim, bilinç altında ne varsa sıkıntılı anlarda çıkar.
Bekar şu an. Heh. Bravo.
Demek ki senin bilinç altında borcunu vermediğin vakit ayağa sıkılması gibi bir kavram var.
Bilinçaltı.
Mesela ben hayatımda
Hocam yakaladın.
Ya hocam.
hayatımda kimseye kesik atmadım ve kimseden kesik yemediğim için, yani borcumu
Ya adamın bilinci
Bacağına sıkarım demedin.
vermediğim veya vermediğim, benim için ben ayağa sıkmak diye bir şunu yapabilirim. Ne yapalım? Herifin kafasını gözünü mü yazacağız? Bu geneldir. Herifi tutup da Boğaz Köprüsü'ne atı, aşağı mı atacağız?
Genel.
Bu geneldir. Ama bacağı sıkacağız lafı. Tabii ki onu kastetmiyor. Tam tersi, tam tersini kastediyor, kabul, ama bir kulüp başkanı
ya adamı ya bilinçaltı diyor.
Bilinçaltı. Bravo hocam.
bu kadar kişi önünde, televizyon önünde bu örneği tersten de olsa, reddederek de olsa bu örneği vermesi iki şey var.
Kriminolojik olarak doğru söyledin. İçinde var demektir.
Bir, yakışmaz, demek ki içinde alacak verecek olaylarında bacağı sıkılma diye bir kavram
İçinde var. Var. Var.
Bir kulüp
var.
Var.
başkanı düşünün ki bir saniye Rasim, bir dakika müsaade et.
<laughs> Suç, suç örgütü lideri var
Bir defa alacak verecek
Hocam
içinde.
olaylarında doğrudur.
bir şey söyleyeceğim.
Bak bu detayı bilmek de iyi bir şey değildir. Namus işlerinde falan direkt kafaya sıkılır.
Oh, hocam çok iyi.
Ya nerelere geldiniz ya?
Alacak verecek işlerinde bacağı sıkılır.
Hayda.
Bacağı sıkılır.
Şimdi hayda
Hocam sen.
Ama adam hiçbir zaman öldürülmez.
demen lazım işte ya.
Öldürülen adamdan çok bir şey. Şimdi bakın bu raconlar kötü raconlardır.
Bravo. Ahmet hocama, Ahmet hocama destek
Bir
Bu kötü
oluyorum.
dakika.
raconlar kötü raconlardır.
Türk futbol tarihi, bir dakika.
Bir kulüp başkanı düşünün.
Bir de müsaade et.
Rasim bir saniye, ben müsaade etmeyeceğim.
Ben konuşmak zorundayım.
Burada bir araya gireceğim, sana vereceğim.
Türk futbol tarihinde bana ne vereceksin?
Bir kulüp başkanı düşünün. Bir kulüp başkanı.
Türk futbol tarihinde hiç kimse Boğaz Köprüsü'nden aşağı atılmadı. Türk futbol tarihinde hiç kimse Taksim'de asılmadı.
Eh bir o eksik.
Türk futbol tarihinde benim bildiğim hiç kimse de öldürülmedi.
Bir kulüp başkanı düşünün ki stat yapılırken gece gündüz orada işçilerle beraber yatacak, çalışacak.
Aa, işçiler çalışmazsa da bacağına mı sıkıyor acaba derler o zaman.
Takımı gittiği halde herkes eleştirecek. Takım inanılmaz. Bir dakika bak, onu demek istemiyorum. Her şey mükemmel giderken en ufak bir defo aranacak. O defo sonrası adam diyor ki ulan bunları görmüyorsunuz. Siz iyileri görmüyorsunuz. Kalkmışsınız Kartal Store'daki en ufak bir şeyi
Ya Ertemciğim.
Ertem, mevhumu muhalifinden biri diye bir laf var.
bana söylüyorsunuz diyor. Ben onun için elimden geleni yapıyorum zaten diyor.
Ertem, Ertemciğim bak sen tarih okudun.
Bu kadar yapmayın koskoca başkana ya.
Mevhumu muhalifinden diye bir laf vardır. Mesela bunu dediğinde bir savcı da Çağlayan da diyebilir ki ne yapmamı bekliyorsun bacaklar. Ulan bu bacaklar geçmişte sıktım.
Ya ne diyorsun?
Gel Fikret Orman.
Nesi bir...
Adamın sıktığı yok.
Bacaklara sıktım.
Ya bir şey söyleyeyim.
Adam diyor ki ne yapayım?
Ya ne oluyor ya?
Öldüreyim mi diyor ya.
Ya ne oluyor ya?
Bunu demek ki geçmişte sıktım derler.
Ya
Ya ne oluyor ya?
Bana evde Sinan abi, Gülüş bak eşim bana diyor ki çocuklar bas bas bağırınca diyorum ki ne yapayım, öldüreyim mi,
Arkadaş, abi, Ertem,
Ne
vurayım mı, ne yapayım diyorum.
Ertemciğim,
o, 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 o
Ne var bunda?
Ertemciğim.
mecaz.
Ya yapmayın arkadaşlar. Adam diyor ki her şeyi yaptım. Elimizden gelen her şeyi yaptık, verdik.
Evet.
Ne yapayım, adamın ayağına mı sıkayım? Ya adamı öldüreyim mi? Adamı döveyim mi? Bu tip kelimeler Türkçe işte kullan. Ha divanda kullanın. Ya ne var? Baletsiniz sanki hepiniz de.
Ben şimdi size bir kötü örnek vereyim mi?
Hiç kullanmaz.
Ben size bir kötü örnek vereyim mi?
Ay baletsiniz. Normal hayatta hiç kullanmazsın bu kelimeleri.
ben ben
Tabii doğru söylüyorsun.
Sinan.
ben
Yani şeysin.
Fikret Orman avukatı Sinan
kullanmam abi ben. Ben hayatımda
Sinan, Sinan bir spor kulübü başkanı.
Engin. Hiç yakışmaz.
Ee,
Örnekleri tersten verse bile, ki tersten örnek olduğu çok açık.
Bravo, bravo. Mefhumu muhalif. Mefhumu
Tersten
ya hocam
muhalif.
yani. Bir dakika.
herkesin, hepinizin haklı olduğu yönler var diyorum.
Bir dakika.
Sen de haklısın, Ertem de haklı.
Ama beyler şimdi burada bir örnek vereceğim.
Bu hak.
İstemiyorum yanlış anlaşılır diye.
Söyle hocam.
Aynı birebir ama incitir. Burada da ya benimle ilgili değil ya, genel örnek vereceğim.
Sana da yapıldı. Ver.
Bakın ya burada bu örneği vereceğim ama tüm savcılarımızdan, hakimlerimizden özür dileyerek vereceğim.
Eyvah.
Hocam kötü.
Tüm Çağlayan'daki ve Türkiye'de yaşayan, görev yapan, emekli olmuş tüm savcı kardeşlerimiz, abilerimiz, hakim kardeş, abi arkadaşlarımıza hepsinden özür diliyorum.
Bütün savcılarımız ve hakimlerimiz. Söyle hocam.
Şimdi ben çıkıyorum televizyonda.
Yapma başım ya.
<laughs> Bir savcı ile ilgili olumsuz düşüncemi söylüyorum. Kardeşim diyorum. Ne yapayım? Benim hakkımı yedi bu savcı. Örneğin ha, bunlar hep örnek.
<laughs>
Adamı H S K'ya şikayet ettim. Adamı müfettişe şikayet ettim. Adamı efendim başka bana resmi yerler söyle.
Verdin. Yargıtay, Yargıtay'a, Danıştay'a şikayet.
Adalet Bakanlığı şikayet ettim. Ne yani? Mehmet Kiraz gibi odasını basıp adamın kafasını. Şimdi bakın.
Aa, tutuklanırsın.
Bir dakika.
Anında polisler gelir, seni alır götürür.
Bunu peşinen söylüyorum. Bu son derece ha bu son derece bu son derece üzücü, itici, rahatsız edici ve bir yargı şehidini sıkıntıya sokucu bir olaydır.
Bu kadar nettir. Bravo.
Şimdi bak şimdi, tabii ki bu birebir aynı değil.
Olmaz.
Tabii ki değil.
Ama benziyor.
Ama ama şu var. Sen bir kulüp başkanı olarak para alınmadığı vakit kanuni şeyleri yaptığını, kanuni şeyleri yaptığını söylüyorsun, bu güzel.
Hocam. Hocam on beş yaşında çocuklara kötü örnek.
Ya.
Ama niye tersten adamın bacağına mı sıksaydık?
Adama adama seri katil muamelesi yapıyorsunuz ya.
Hocam.
Hayır, tam tersi.
İnanılır gibi değil ya.
Arkadaşlar
Hakikaten durun ya.
Vallahi billahi ya.
yapmayın hocam. Hocam bakın aklı başında, sen akıllı adamsın.
Özür dilemesi lazım.
Ya biz gerizekalı mı izlemek istiyorsun Sinan ya?
Ya bir dakika durun, yapmayın arkadaşlar. Fikret Orman bir kere çok kibar, sizli bizli.
Özür dilemesi gerekmez mi?
Bakın sizli bizde konuşan, orada çok da nazik konuşuyor.
Evet.
Mecazen elimizden gelen, ya hocam hayır.
Ne nazik? Son derece itici konuşuyor. Son derece itici ve sevimsiz konuşuyor.
Elimizden gelen, bakın
Mafyamatik.
Hayır, mafyamatik değil.
elimizden, abicim bakın.
Mafyamatik değil.
Ya hocam günümüzde bu kelimeler herkes tarafından kadınların bile kullanacağı.
Nerede kadınlar?
Ne yapayım, seni öldürmem mi lazım?
Ha o değil,
Bana kamera.
Aynı şey değil.
o değil.
Ya
Bacak sıkmak.
Öldürmek başka bir şey.
ya bacak arkadaş o zaman dedi.
Bravo, bacak sıkmak.
Bacağı sıkmak tipik bir mafyatik.
Bak şunu mu söyle?
Yani bu hepimiz de aynı Sinan bu işleri sen.
Bir dakika. Hayır bir dakika dur. O zaman o zaman
Abi bacağı sıkmak özel bir spesifik hareket tarzıdır.
o zaman şunu mu söylemeliydi?
Ve reddediyorum.
Çok ağır hocam.
O zaman Fikret Orman o zaman
Nereye gitti bu ya?
Sinan Engin nereden bilir?
Fikret Orman şunu söyleyecekti.
Sinan Engin hakaret.
Arkadaş hukuki olarak her şeylerimizi yaptık, yaptık, yaptık.
Evet.
Ne yapayım ben bunu? Yani kendim mi halledeyim bireysel olarak döveyim,
Heh.
O bile kabul edilebilir.
öldüreyim falan mı demek lazım?
O
O kabul
Ha?
bile kabul edilebilir.
edilebilir. Bak ee.
Ya hocam mecazi anlamda kullanılmış bir kelimeyi Ertem,
Hayır. Sinan abi bak.
Peki fazla da
ya
Se
uzatmayalım Ertem.
Ertem,
hayır.
Tamam, tamam.
Hocam kabul etmiyorum.
Ertem,
E tamam, daha ne uzatacağız
O, hocamı da
Ertem, bir dakika dur.
oğlum ya?
sıvacı yaptınız. Hayır öyle bir şey yok.
Ertem, bir şey söyleyeceğim sana.
Benim Allah cezanı.
<laughs> Üstünü kapatmayın, bu bir skandal.
Buraya Buraya mouse'tan falan mı kurdun hocayla ikisini programdan önce?
Yani o Sinan neler söylüyorsun?
Mouse'tan beni konuşun.
Biz kur, biz
Sinan'ı, Sinan'ı delirt diye.
Aa,
kurulmalık oyuncak bebek miyiz Sinan?
He Sinan abi delirt falan mı?
Ne biçim konuşmalar bunlar ya?
aa, kimse
Vallahi hep seninle beraberdik
Mouse şaka mı?
bilmiyor.
Ha
Sinan abi biliyorsun.
Kurban oyuncak.
burada kamera kamera şakası falan mı var?
Yo, yayındayız.
Birazdan içeri girecek. Şaka yaptık falan mı diyecekler?
Birazdan Fikret de içeri giriyor hadi.
Şu konuyu, şu konuyu şöyle tartışıyoruz ha.
Ayağımına sıkacak.
Aynen öyle.
Mecazi anlamda kullanılmış bir kelimeyi.
Hayır.
Allah seni kahretmesin ya.
Size bak.
Tövbe tövbe ya.
Bak hocam. Hadi hocamı da bıraktık. Hıncal Uluç'a.
Bırakma.
E ne yapsaydım? Hıncal sürekli aleyhime yazıyor. Ayağına mı sıksıldı? Vallahi adam suçluyorsun da bunu. Çünkü geçmişte ayağına sıkıldı. Engin Verel'in sıkıldı. Hocamın sıkıldı. Bir sürü kişinin sıkıldı.
Ya onlarla ne alakası var bu konu?
Bacağı sıkmak tipik bir
Adam başka bir şey söylüyor ya.
Sen şaka mı söylüyorsun?
suç örgütü
Bak.
Bir dakika şöyle söyleseydi.
jargonudur. Bak şunu dese öldür, öldürelim
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika şunu deseydi.
mi? Onda bir şey yok.
Bir dakika bak şunu deseydi.
Tamam ulan uzatmayın. Tamam be tamam.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben bu ben bu konuyu kendim bireysel olarak halledeceğim.
Hocam da Fikret Orman'ı koruyor.
Merak etmeyin dediği zaman hem fikirim.
Tehlike o zaman, evet.
Yapmayın. Hem fikirim.
Adam halledecek. Bireysel nasıl halledecek?
Bakın ben bireysel halledeceğim.
Başka bir şey. Şu dese ne yapacaktın?
Söyle.
Tekrar buradan önce RTÜK'ten, Türk halkından <laughs> özür diliyorum.
Eyvah!
Şunu söylüyorum.
Ya gene mi hocam?
Eyvah! Bomba örnekler.
Gene mi?
Ayağa kalktı Fikret Orman.
Hocam gene mi RTÜK'ten ya?
Kalk hocam.
Fikret Orman. Mesela ben dürüst konuşan bir adamım. Genelde de az yalan söylüyorum.
Genel az, az yalan söylersin.
Bu tür olayları biz mesela televizyonda değil de biz böyle bir lokantada kendi aramızda veya Ertem'in
Sen hiç söylemezsin.
Geyik geçeriz.
odasında şu espriyi yapsam.
Geyik.
Ya kardeşim benim örneğin şoförüm arabanın yedek parçasını çalmış, benzinini çalmış.
Ha.
Ne yaptık? Savcılığa suç duyurusunda bulunduk.
Ayağıma mı sıktırsaydım? Ha.
Ne yapacaktım? Herifi dağa kaldırıp bilmem ne mi yapacaktım? Herkesten özür diliyorum. Doğru anlaşılma. Bunu birebir şeyde kaldırır.
Aa, çok iyi. <laughs> Hocam, hocam sapık, sapıkça bir şey.
Birebir konuşma. Ben bunu televizyonda söylersem peşinde de özür dileyerek söyledim zaten başında da. Bunu ben söylersem derler ki Allah senin belanı versin.
Hocam daha kaldırmak. Hocam.
elli yaşında çoluk, elli üç yaşında çoluk çocuk sahibi bir adamsın.
Ya yapmayın ya.
Efendim derler
Derler. Dahası var.
Kimi daha kaldırır?
demeliler de.
Kimi daha kaldırıyorsun derler değil mi?
Dahası var. Hocam kadın örgütleri ayaklanır.
De, de, de,
Bak sen canlı yayında dağa kaldırıp dağa kaldırıp tecavüz mü
Çok ayıp, çok ayıp ediyorsunuz. İkinize de, ikinize de yakıştıramıyorum. İkinize de,
Çok ayıp ama ya.
etseydim
bakın
Yapmayın ya.
derse
Yapmayın.
ikinize de,
resmen
Koskoca başkan Rasim ya.
dinle dinle.
yapmayın.
Rasim adam ne diyor ya?
İkinize de, yani ikiniz de hakikaten nerenizden anlıyorsunuz, nasıl anlıyorsunuz anlayamadım.
Yapmayın. Yapmayın.
Ben hakikaten sizi, yani Fikret Orman şurada mecazi anlamda, mecazi anlamda bir kelime.
Fikret Orman özür dilemeli. Özür dilesin sorun biter. Özür dileyemez mi?
Ertemciğim konuyu değiştirelim yeter delireceğim.
Ya yapmayın.
Ertem.
Adam
Ertem.
Atlayacağım ben ha.
sıkıntısını dile getiriyor ya.
Hayır Ertem yapmayın.
Adam sıkıntısını dile
Bu kadar sıvacılık
Ertem şunu kabul et.
getiriyor ya.
olmaz.
Ben senden aynı fikirdeyim.
Özür dilemelidir.
Yalnız sen de şunu kabul et. Üstü boş olmamış. Bütün Türkiye'nin
Haklısınız Ertem.
ben manada bir sıkıntı yok.
seyrettiği bir programda üstü boş olmamış.
Özür dilemeli.
Beyler manada tabii ki sıkıntı yok.
Hocam hatırlattıkları var.
Tam tersini konuşuyor. Lafım yok.
Hatırlattıkları var. Hatırlattıkları var.
Algıda sıkıntı var. Yoksa tabii ki reddediyor adam ya.
Hatırlattıkları. Bak Ertem ben sana bir şey söyleyeceğim.
Adamın hakkını yemeyelim. Bravo.
Tabii tabii değil mi hocam?
Bak neye benziyor bu?
Adam doğru söylüyorsun adam.
Bak neye benziyor bu? Şimdi beyaz Toros normal bir araba değil mi?
Aa bunlar kim ya? Ha, bizim çocuklar.
Ama sen desen ki mesela Güneydoğu'da ne yapsaydık beyaz Toros'la mı gelseydik, oradaki halk ayağa kalkıyor.
Ha, bravo. Aferin.
Bak telmih beyaz Toros basit bir arabadır.
Aferin. Birden beyaz Toros'u niye hatırlatıyorsun?
Ha desen ki ne yapsaydım işte yeni bir bilmem ne başka bir araba.
Ya ben başka bir şey söylüyorum. Başkan diyor ki her şeyi yaptık.
Beyaz Toros dediğin an Kürt
Tamam.
Denetlemeleri yaptık.
kardeşlerimiz ayağa kalkıyor.
Evet.
Her şeyi yaptık.
Olmaz.
Ne yapayım daha diyor. Bak adamın rengine bakın ama.
Şu an bak.
Rengi kıpkırmızı, diyor ki
Bak şu an
Evet.
bacağına mı sıkayım
Evet.
sevgili Ertem,
diyor ya.
Evet.
Ya karınca, karıncayı ezemeyen bir adamdan bahsediyorsun ya.
sevgili Ertem müsaade et. E, ne, neyi ezip ezmeyeceğini ben bilmem.
Karınca ezmeyen bir adamdan bahsediyorsun.
Ertem, Ertem,
Nereden biliyorsun?
Yapma ya.
Şevki o ya.
Hocam tanıyorum
Nereden biliyorsun?
Ertem.
Fikret Başkan'ı. Tanıyorum hocam.
Ben şu an
Ya
Hiç karınca ezdiğini
Fikret
nereden tanıyorsun ya?
görmedim.
Orman'ın
Yaşını da bilmiyorsun adamın be.
Hocam yaşını bilmem gerekir mi ya adamın?
Ertem, ben Fikret Orman'ın Ertem,
Ben Fikret Başkan'ı biliyorum hocam. Yapmayın. Siz de biliyorsunuz.
Ya sen her, ya siz herkes seviyorsunuz.
Ertem.
Ben de severim, yanlış anlamayın Fikret Bey'i.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Fikret Orman kimsenin bacağına sıkabilir mi hocam?
Ertem, hocam,
Tabii ki sıkamaz.
Karınca ezebilir mi?
hocam.
Ya sıkamaz, hayır.
Sevgili Ertem, sevgili Ertem, Godfather iki filmini, bir değil, ikiyi
Bitti, bu kadar basit. Ya Rasim niye
Ya
seyrettin mi?
taktın
bırak bu
İki
Ya
Godfather'a ya?
de, bak iki de Michael Corleone.
Ertem hadi değiştir gideceğim ha. Hakikaten gidiyorum ha.
Bir dakika
Vallahi gidiyorum ya.
Senin Otur Sinan otur.
Bakın.
Allah aşkına
Sinan abi otur Sinan.
Abi böyle böyle muhabbet olmaz ya.
Sinan otur. Sinan otur.
Hakikaten ya.
Bir dakika müsaade et.
Şaka mı yapıyor? Masum yapıyorlar ya.
Bu doping
Ay lütfen.
Sinan otur.
He vallahi gidiyorum.
almış ya.
Müsaade, müsaade.
Hakikaten gırgır falan mı geçiyor? Ertem değiştir konuyu ya.
Gırgır yok. Bak.
Abi
Evet ya.
Fikret Orman'ı
boş bir konu ya.
Bir dakika, bir reklama gideceğiz ya.
geçtim. Hayır.
Oo, hadi git abi reklama
Tamam Sinan.
Başka bir örnek vermek
git ya.
Rasim reklama gidelim.
istiyorum.
Git abi.
Hayır,
Başka bir örnek
Ya
ayıp oluyor.
vermek.
Başka da
yok abi böyle bir şey yok.
Ertem
çok ayıp oluyor.
Ya
Sıvacısın.
Reklama gidelim.
saçmalıyorsunuz ya.
Reklama gidelim, hayır ya.
Ya saçmalık bak.
Olmaz ya.
Dur Sinan sakin ol. Sinan sakin ol. Sinan.
Reklama gidiyoruz.
Sinan sakin ol.
Kahve molasından sonra.
Sinan sakin ol.
Ayıp ama ya.